Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ürün incelemesi daha yapacağız. Ee, böyle gördüğünüz gibi otomatik e, damacana pompası inceleyeceğiz. Bu görüldüğü gibi şarjlı damacana pompası. Cihazımızı açalım bakalım. Ben normal internetten sipariş verdim. Markasız olarak gelmiş. İlginç bir şey. Markalı olanları da vardır. Ben otuz beş liraya aldım. Belki onun için olabilir. Şurada kapasitesi gözüküyor. Şöyle birazcık yaklaştırayım. U S B kabloyla şarj olduğunu belirtiyor. Normal telefon girişleriyle şöyle şu şekilde şarj edebiliyoruz. Burada da dört watt olduğu, D C beş voltla şarj olduğu, bin iki yüz miliamper batarya kapasitesi olduğu, A B S artı silikon materyal bulunduğunu belirtmekte. Şöyle açtığımızda iki yıl garantisi çıkıyor. Şu hortumu, e, damacanaya koyduğumuz. Bunu normal kapakta olarak kullanın diyor. Birazdan denemesini yaptığımızda zaten nasıl kullanıldığını göreceğiz. Bakalım verim alacak mıyız? Nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Onlara bakacağız. Burada da kullanma kılavuzu herhalde. Şöyle ürünü aç-, açtığımızda şöyle bir cihaz. Şurada led ışıkları var zannedersem. Şuradan bastığımızda alabiliyoruz suyumuzu. Ee, şöyle alt kısmı A B S dediği kısım herhalde dış kısmı ve alt kısımları A B S bulunuyor. Şurada su aldığımız kısmı bağlantısını yapmak için ve şuradan damacanadan su çekmemiz için yarayan kısım. Şöyle koyalım cihazımızı. Ve kutunun içinden şöyle dediğim gibi şuraya bağlantı için bir boru çıkıyor. Boru birazcık zor geçmeli ama şöyle inşallah şarjı vardır, bir bakalım. Evet, açtığımızda şöyle bastığımızda şarjı varmış. Şöyle led ışığı yanıyor. Bayağı sesli çalışan bir cihaz arkadaşlar. Onu belirtmek isterim şu anda. İlk görüşüm bu. Şimdi bir damacanaya bağlayıp bir testimizi yapalım. Bakalım nasıl olacak. Görelim.
Evet arkadaşlar, cihazımızı şimdi suda bir deneyim yapacağız. Yalnız şunu gözlemledim. İlk cihazı aldığınızda baya bir devir daim yapmanız gerekiyor. Çünkü içinden tortu çıkabiliyor herhalde yeni diye. Şöyle bastığımda gördüğünüz gibi ben şu anda bir şeye bağladım. Şişeye şöyle tazikli olarak atabiliyor. Bastığımızda dediğim gibi şurada mavi ışığı yanıyor. Şöyle tekrar denemek için suyumuzu bir boşaltalım. Şöyle boruyu bükmeden bastığımızda böyle. Sesi tabi suyla birlikte daha çok e, belirgin olmuyor. Azalıyor sesi. Pompa suda çalıştığı zaman sesi biraz daha kısılmış oluyor. Ürünümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kullanımı şarjlı. Normal pompalarla arasındaki farkı bence şöyle koyayım çünkü içinden su akıyor. Normal kullanımdaki pompalarla daha iyi mi? Şu küçük çocuğunuz varsa belki daha iyi olabilir. Ama normalde alınır mı? Alınabilir. Belki yaşlılar, pompa kullanım yani basma gücü olmayanlar kullanma. Cihaz normal sesli birazcık pompa çalıştığı için, ama dediğim gibi ilk aldığınızda belli bir devir daim yaparsanız iç temizlenmiş olur. Şu anda çünkü içinden tortu geliyor. Yani bir on on beş kere farklı bir yerde damacana olmadan böyle siz de benim gibi bir tane şişeye su doldurarak içindeki suyu devir daim yapabilirsiniz isterseniz. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.